Evet, Nur'un Dikiş Evi'nde bugün de sizlere Instagram adresimden gönderilen bana modellerin ve soruların cevaplarını yanıtlayacak şekilde videolar çekeceğim. Neden? Artık çok video çektik. Model tarifleri yaptık. Dikişleri adım adım gösterdik. Şimdi gelen modellerde nerelerde ne yapmamız gerekiyor? Nerede hangi püf noktalarda neler var? Bunları tarif edeceğim. Benimle ilk kez bu videoda karşılaşan arkadaşım, ben pratik dikiş öğretiyorum. Kanalımda üç yüz aşkın videomla kademe kademe çizim, dikim tariflerimle pratik dikiş öğretiyorum. Eğer dikişe yeni başlıyorsanız lütfen ilk videolarımdan başlayın. Direkt model tarifleriyle dikiş öğrenmek hem sizi sıkar hem zorlaştırır hem de çok çabuk bir bıkkınlık getirir. O yüzden lütfen kademe kademe ilk dikişlerimden başlamanız tercihimdir. Şimdi bu videomun altında da mavi bir amblem var. Bütün videolarımın altında bulunuyor. İçinde Nur'un Dikiş Evi yazıyor. Ona bastığınız zaman sayfam açılıyor. Ve sayfa açılınca üstte videolar yazısına bastığınız zaman bütün videolarım sıralanıyor. Hepsini seyredip izleyebilirsiniz. Bana da Instagram adresimden ulaşıp takıldığınız yerleri, anlamadığınız yerleri sorabilirsiniz. Hadi gelin artık başlayalım. Şimdi son zamanda sayfama attığım bir model var. Aslında o modelin tarifi kanalımda birçok videolarla tarifim var. Ama hani soruların verdiği bir yönteme göre onların kısa kısa tekrar böyle küçük anlatımlarını vermek istiyorum. Şimdi biz ne yapıyorduk? Biz kendimize elimizdeki, evimizdeki küçük bir e, kıyafetimizle bile, bir tişörtümüzle, bir bluzumuzla bile manto, kaban dikebiliyorduk. Nasıl mı? Bir önceki videolarımı izlerseniz daha da iyi anlarsınız. Şimdi her zaman olduğu gibi bana en iyi uygun gelen kıyafetimi elime alıyorum. Omuzlarını birbirine birleştiriyorum. İlk önce ön yapacağım. Önümü birleştiriyorum. Kollarımı birleştiriyorum. Bu benim bütün videolarımda aynı şekilde tariflerim. Bununla beraber de kalıp çıkarma videosu gösterdim. Yani kendi kıyafetinizle de nasıl kalıp çıkarabilirsiniz onu da kanalımda bulabilirsiniz. Şimdi soruluyor. Aslında bunu normal bakın hırdavatçılardan aldım. Bir naylon üzerinde de gösterebilirim. Kumaş üzerinde de. İkisini de tarif etmek istiyorum. Robanın üstünde düğme payının nasıl yapıldığını tekrar tarif etmek istiyorum. Şimdi evet arkadaşlar, yanımızı önde önde dikiş olacak. Bakın şöyle alayım ki belki daha iyi anlarsınız. Bakın katlı kısmını, kumaşımın katlı kısmı yani ikiye katlı kısmını buraya alıyorum. Kumaşınızın tersini koyun. Ben burası daha iyi çiziyor diye ben minyatür göstereceğim için bu şekilde yapıyorum. Kumaşınız terste olacak. Tersten çizim yapacaksınız. Bunu da unutmayın. Şimdi önde iki düğme var. Önde iki düğmenin yerini ilk önce düz ipliğimle, düz ipliğimle iki, iki veya üç, şöyle iki üç olarak şuradan alayım. Tam düzünden alayım. Bakın ya iki iki ya da üç üç iki. Neden demiştik bunu? Bir kez daha anlatıyorum. üç yaptığınızda karşıdaki bakın ilk yeri ilk yeri şöyle katlayıp incecik sonra tekrar katlamanız için üç ile başlarsanız. Ama yok, ben direkt bu şekilde yapmak istiyorum dediğinizde iki iki şekilde düğme yerinizi yapabilirsiniz. Evet, burayı anlattık. Hadi gelin şimdi düğme yerimizi ayarladık ve ne yapıyoruz? Bluzumuzu yerleştiriyoruz. Şimdi ben bluzumun yakadan, yakadan nereden nereye kadar düğme yapılacağını ilk önce çiziyorum. üç santim, bakın üç santime kadar iki düğmeli, üç düğmeli hiç fark etmez ama burası çok önemli. Bakın burası benim düğme yapacağım yer, şu kısım, şuradaki şu kısım düğme yapacağım yer. Bu düğme yapacağım yeri karşıyı, bakın karşıyı şu şekilde ayarlıyorum. Çok uzun olmayacak düğmem ama önden düğmeli istiyorsanız kanalımda gömlek tarifim var. Onu izleyip öğrenebilirsiniz. Şimdi bu yerim nereye denk geliyor? Kolumun neresine? Bakın bazen kolun şu kısmına denk gelebiliyor. Kolun şuradaki hafif yuvarlağını, çok küçük yuvarlak. Bakın çok küçük yuvarlağını unutmuyoruz. Şurada az bir, bakın şu şekilde şurası, yani kolun da şuradaki az bir yuvarlağını sakın unutmuyoruz. Şimdi burayı, karşıyı buluyorum ve çiziyorum. Şu şekilde çizdim. Bakın burayı ayarladım. Şimdi ne yapıyorum? Omzumu ayarlıyorum. Ne yapıyorum? Hemen, evet şöyle biraz kaldı. Hemen yakadan yaka yuvarlağımı ayarlıyorum. Burası şu kısım, şu kısım benim robadaki yukarıdaki düğmeli yerim. Yani buraya kadar yaptığımız yer düğmeli yerimiz. Şimdi ben bunu bir de kağıtta çiziyorum. Evet, şimdi kalıpta çizmek istediğinizde de aynı şeyi, aynı şeyi bakın yapıyorum. Aynı şeyi. Yine üç veya iki santim. Ben şimdi iki santimden nasılsa üç santimi anlattım. Şu iki santim yerimi işaretliyorum. Tekrar ikinci iki santim işaretliyorum. Eğer ben kalıpla yapmak istiyorum. Evet, hadi gelin kalıpla da yapalım. Şöyle koyuyoruz. Bakın nereye kadar yapmıştık? Tam kolun ucuna kadar. Hemen burayı çiziyorum. Bakın kalıpta tek.
Tekini, yani tek şekilde çizeceğim. Şimdi şöyle yuvarlıyorum. Hemen evet omuz yerimi ayarlıyorum. Şurası düğme yerim. Bakın buradaki iki tane, burası iki tanelik, isterseniz üç tanelik, isterseniz iki tanelik düğme yerinizi çizdiniz. Karşıyı da ayarlıyorum. Kol kısmımı hemen burayı kolumu çiziyorum. Kolumun alt kısmı kalıyor. Şimdi bakın kalıpta tek, kumaşta çift. Bunu unutmayın. Neden? Önün bir yarısı karşı yarısı. Ama kalıpta çizdiğinizde paysız, kalıpla çizdi, kumaşa çizdiğinizde paylı şekilde kesiyorsunuz. Hemen bunu kesiyorum. Şöyle, yani farkı hiç yok ama şimdi orayı göstereceğim. Altta büzgü yerinde eğer böyle yaparsanız, hani kalıpla yaptığınızda büzgü yerinizi daha rahat anlamış da olursunuz. İşte gördüğünüz gibi hemen yukarısı da bu şekilde gösteriyorum. Bakın hem kalıpta, şöyle yakınlaştırayım. Hem kalıpta hem kalıpsız kumaşa üst robanın çizimi. Bu üstteki robanın çizimi. Şimdi gelelim alttaki büzgüyü nasıl yapacaksınız? Evet, şimdi benim şuradaki beden yerim, bakın bedenimin, bedenimin ön kısmını sadece, bak arkayı değil. Tüm beden oldum, bedeni seksen olur. sekseni dörde böleceksiniz. Neden? bir, iki ön, bir, iki arka. dörde bu yüzden bölünüyor. Ama şimdi ben önde yapıldığı için, bu büzgü sadece önde yapıldığı için önün buraya kadar yerini on iki buçuk, on iki buçuğu şu şekilde bakın on iki buçuk sadece ön, önüm. Eğer arkada birlikte olmuş olsaydı arkaya da büzgü yapacaksanız o zaman tüm bedeni dörde bölerek. Şimdi burası ne kadardı? Bunu böldük. Şimdi bizim normal bedenimizin yeri bu kısım. Bakın burayı takip edin. Burası. Ama ben buraya büzgü yapacağım. E benim büzgü yapmam için buna bir pay vermem gerekecek. Diyelim ki büzgünüz çok olsun istiyorsanız yirmi santime kadar, bakın yirmi santime kadar verebilirsiniz. Benim kumaşım şimdi ben az minyatürden gösterdim. Şimdi ben on iki santimden göstereceğim. Bedeniniz ne kadarsa, büzgü payınız ne kadar fazla istiyorsanız bunu büzmek için bu kadar fazlalığı yapıp robanın burasına bunu büzüyorsunuz. Bu kadar. Sadece aşağıda, bakın aşağıda az bir kolda Bakın az bir kolda dönüklüğümüz olduğu için köşeye, iki köşede bunun olması gerekiyor. Çünkü kalan kolun, bakın kalan kolun şu kestikten sonraki yeri olduğu için. Bu kadar arkadaşlar. Robada büzgü yapmak için üst düğmeli olduğunda burayı yapıyorsunuz. Kalıpta yapmak istediğinizde de aynı, yani kalıp veya kumaş, direkt bunu bu şekilde yapabilirsiniz. Yaptığınız robanın aynı alt kısmını, yani ben kalıp çıkarılması tavsiyesinde değilim. Çünkü buraya tekrar bunu çizeceksiniz. Tekrar genişliği, direkt bunu bu şekilde kumaşa yaptığınızda bu robalı olan, bu iki gündür arkadaşımızın yaptığı kıyafetin modeli bu şekilde. Aslında kanalımda var. İlk baş videolarımda bunun kademe kademe tarifi var. Ama bir kez daha sorulduğu için takipçilerimi kırmamak mabında tekrar bu videoyu çektim. Ve sizlere elimden geldiği kadar yardımcı olmaya ve dikiş öğretmeye devam ediyorum. Beni Instagram ve Facebook'tan takip ederek benden mesaj bölümünden de yardım isteyebilir, takıldığınız yerleri sorabilirsiniz. Gönülden herkese yardımcı oluyorum. İnanamayanlar var, neden parasız yapıyorsun diyenler var. Bu da benim gönül ricam, benim kendi gönül isteğim, İçimden gelerek yaptığım bir şey. İnanın soruları görseniz siz de anlarsınız. Her açtığımda on on beş kişinin yazısıyla karşılaşıyorum ve herkese elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Abone olup benim kanalımdaki videoları izleyerek siz de dikiş öğrenebilirsiniz.